Bu geceyle alakalı bir dua da var. Mesela Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber Efendimiz'e şöyle buyuruyor. Şuradan metinden okuyayım. Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim? Bu şekilde soruyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizim en başta dua ederken de ettiğimiz duaydı. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme, ey Allah, inneke muhakkak ki sen afuvun, çok affedicisin. Yani her türlü affedersin. Ben ne kadar pis bir insan olursam olayım, ne yaparsam, ne halt edersem edeyim, yani ne büyük günah işlemiş olursam olayım, aklımda kalbimde ne ahlaksızlıklar olursa olsun, yani sen affedersin. Sen tuhibbul affe, sen affetmeyi seversin. Sen affetmeyi seviyorsun ya Rab. Ben pislik bir kulum. Fa'fu anni. Sen beni affet. Beni affet ki bir daha ben bu işlere dönmeyeyim. Bana öyle bir hidayet yolu ver ki, bana bu ayda Kur'an'ı öyle bir kalbime nakşet ki ben bir daha o pislik işlere dönmeyeyim. Ben o pislik, eski pis kulun olmayayım yani. O nefsi böyle haramlara, günahlara karşı arzuyla böyle şehvetle bakan o kul olmayayım. Beni affet ki ben bir daha dönmeyeyim. Bunları bu manaları düşünerek bu böyle bir dua tabii. Tekrar Allahümme, ey Allah'ım, inneke muhakkak sen afuvun, affet, çok affedensin. Her şartla affedersin. Tuhibbul affe, affetmeyi seversin. Fa'fu anni, beni affet. Bunun arkasından bir de şöyle duayı da bu şekilde yapmak da güzel olur. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna, bizi affet. Yani anni beni, anne bizi affet. Bunu bir de tüm İslam ümmeti için tekrardan bir dua olarak yapmak da çok faydalı olacaktır. Yani bize şu Kur'an ayı olan Ramazan'ı, Kur'an'ı kalbimize indirmenin ayı olan Ramazan'ı e, inşallah yaşatacak bir duadır. Bu manaları düşünüp böyle bir muhatap olmaya bakmamız lazım. Gerek Kur'an-ı Kerim'e, gerek tefsirlere, gerek dualara, İslam'a, Allah dostlarının kelamlarına. Bunlara biraz şu ay zaten bitiyor. Kadir Gecesi'nde biz buna niyet edip böyle bir birkaç adım atmaya başlamamız lazım yani. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Sen <laughs> her ne kadar gözükmüyor olsan da şu anda. Amin.
Allah razı olsun Muhammed abi. Bu
Amin cümlemizden inşallah.
duayı inşallah bir tarafa koyacağız.
Allah'ın razı olduğu kullardan oluruz.
Altta açıklamaları da koyarız inşallah duayı. Hani isteyen oradan bakar, okur.
Tamamdır. Eyvallah. O zaman ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. İlâ eşrafin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el-Fatiha. Ma'as salavat.